Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Douyin make-up yapacağız. Douyin make-up ne? Bu makyajın şeysi işte daha böyle genç, daha bebeksi ve daha anime görünümü falan sağlamak. Denemek istiyordum, tamam mı? Zaten makyaj konusunda çok iyi değilim. Sesim gitti. <coughs> Makyaj konusunda zaten çok iyi değilim. Ama çok fazla makyaj videosu izliyorum. Çok güzeller bence. Çünkü çok eğlenceliler. Farklı farklı tarzlar yapıyorlar falan. Bu arada Luna burada. Luna. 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 Evet. Şimdi e, birkaç tane malzeme aldım. Bir saniye. Heh. Birkaç tane malzeme aldım. Ama yanlış şeyler almışım gibi geldi bana. Çünkü e, mesela kontür en basitinden benim aldığım kontür sıcak tonlarda bir kontürmüş. Göstereyim. Bakınız, sıcak tonlarda bir kontür. Ee, ama genelde bu tarz makyajlarda daha böyle griye kaçan soğuk tonlarda kontürler kullanılmış. Burada çok garip durmuyorum değil mi? Neyse. Şimdi işte makyajı yapacağız. Birkaç kere denedim aslında. Bu ilk rodeo olmayacak. Ama yine de çok bir şey de beklemeyin. Çünkü makyaj konusunda çok bir şey bilmiyorum. Yüzümü yıkadım. Suyla yıkadım çünkü kardeşim yüz yıkama jelini alıp gitmiş. Bildiğim kadarıyla cildinizi nemlendirmelisiniz arkadaşlar makyaj yapacağınız zaman. Hoppa. Bakalım benim gibi makyaj şeyinde iyi olmayan biri bu makyajı yapabilecek mi? Şimdi referanslarımın hepsini Pinterest'ten aldım. Birkaç tane video izledim. Allah ne verdiyse yapacağız. Bu arada hiç denemediğim hani takma kirpik aldım bak. Kontür aldım bak. Önce yüzümüzün şeyini hazırlamamız lazım. Şeyim nerede? Bu lanet olası çantada bir şey bulmak çok zor, tamam mı? Kocaman çanta. Boom. Bunu yeni aldım. Marka bu arada hiçbir şey sponsorlu falan değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi bu şey işe yarıyor. Hem güneş kremi hem de kırmızılığı azaltıyor. Çok sürdüm kesin yine. Her zamanki gibi. Ee, bu arada güneş kreminizi sürmeyi unutmayın arkadaşlar. İçeride bile takılıyor olsanız güneş kreminizi sürün. Önemli. Normalde bu tür makyajlara bayağı kapatıcı bir fondöten şey yaparlar ama ben sevmiyorum fondöten. Çünkü çamur gibi. Çamur hissiyatı veriyor, tam böyle yüzünüze yapışıyor falan. Iı, yani. Get out. Sevmiyorum. O yüzden B B krem kullanacağım. Genelde diyor ki şeye daha çok yüzünüzün orta kısmına şey edin. Ama benden bir şey öğrenmeyin arkadaşlar. Dağıtacağım bunu şimdi. Kontör montör ne varsa gireceğiz. Concealer sürmem gerekiyor mu mesela? Concealer da aldım. Evet, concealer'ıma hoş geldiniz. Göz altlarımı kapayım. Eh.
Ya bu, bu, bu kadar herhalde. Dağıtıyorum bunu da. Şimdi bu diyeceksiniz ki Douyin Makeup ne alaka sen? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ee, geçen yanlışlıkla şey almışım. Kahverengi eyeliner almışım. Kahverengi eyeliner de genelde bu tip makyajlarda kullanılıyor. Daha böyle soft, cutesy, anladın mı? Makyajlarda kullanılıyor. Ben de dedim ki neden bunu denemiyorum? Zaten bayağı da değişik bir şey aslında. Denemek istiyordum. Deniyoruz yani. Bugün, <laughs> bugün deniyoruz onu. Bakın böyle bir şey daha buldum. Şimdi bunu çalacağım. Tutorial'ları izledim ve tutorial'lardan yani bir şey anlamadım. Kız yapınca oluyor, ben yapınca olmuyor. Bende mi işe? Bende mi bir sorun mu var acaba ya? Biraz renk gelsin yüzümüze. Şu tipimize bak. Şaftımız kaydı. İki tane allığım var. Bir tanesi benim günlük hayatta kullandığım bu. Rengi böyle. Merak edenler için bu Sunset Kiss. Bir de bu, bunu aldım. Şu sürdüğüm lanet olası. Bu da altı yüz elli bir Pink Sunset. Şimdi bence şu çok pembe, şu da çok turuncu. O yüzden bunların ikisini karıştıracağım bence. Öncelikle diyor ki şuralara, buralara sür diyor. Sonra bunu alıyorum ve bununla da oh. Oo. Oo. Bu birazcık e, trust the process derler ya, onun gibi olacak. Emin olun, bence kötü olmayacak. <laughs> Bir yerlere gidiyoruz galiba. Bilmiyorum. Hiç hiçbir şey bilmiyorum. Tamam, ba- bana sormayın. Annemin fırça setini çaldım. Aa, böyle bir fırça var. Kapı çaldı. Kapı çaldı bir saniye. Kargo gelmiş ve ben böyleyim. <laughs> Neyse. Nuna, Nuna kamera. Geri döndüm. Şimdik bakınız. Önce şuraya şu üçgenimsi böyle shape. Heh. Böyle üçgenimsi bir görünüm veriyoruz. Sonra şurayı yapmış. Okey. Yamuk yaptım. Burnum yamuk gözükecek. Neyse. Sonra burnun ucuna şöyle. Sonra highlight zamanı.
I'm gonna cry.
Of. Blup. Daha yeni aldım seni ben. Neyse tamam, problem çözüldü. İçine oturtturdum. Buraya. Sonra kaşın şurasını şuraya. Ortaya. Burnun ucuna. Gözün şu alt kısmına. Şimdi bunu dağıtacağım. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Oldu mu, oldu mu bilmiyorum. Bir şey değişti mi şu an yüzümde? Şimdiki adım ne? Bir saniye, bilmiyorum. Şu. Gördünüz mü? Bakın. A B C diye ayırmış. Şu B kısmını ben yapamıyorum. Patlıyorum. Fırçam. Şu o B, B kısmı var ya, şuraya koydum şu an. B kısmını yapacağız. Aynamı alıyorum. Bunu aldım. Gözümüzün şu kısmı. Tamam mı?
Bak gördün? Orayı şimdi büyüteceğiz. Abi bu arada bu Douyin Makeup tamamen bir catfish olayı. Eğlenceli aslında. O kadar kötü değil. Hani dün mesela kirpik takacağım diye gözümü çıkarıyor olabilirim. Olabilirdim. Ama eğlenceli yani. İşte bu sıkıntı. Eşit oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Yaptım ya. Yaptım. Şu rengi alıyorum. Bıp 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 bıp. Göz kapağımı şey edeceğim. Çok da biliyor gibi size de anlatıyorum ya. Vallahi ben de bilmiyorum ne yaptım ama olsun. Normalde bunu mesela siyahla falan yapıyorlar bu arada. Bu arada şey oluyorum. Kitleniyorum ya. Korkunç. Koyu şeyle, şu ortadaki koyuyla birazcık daha derinlik katacağım. Şu göz şeylerine, içlere doğru. Şu anlık okey gibi gözüküyor. Ay, kör oldum. İnce bir fırça alacağım. İnce bir fırça. Yine şu gözümün içine sürdüğüm rengi aldım. Şunu yapıyoruz bu arada. Bakın aradaki fark gördünüz. Çok komik duruyor. Balığa benziyorum bunu yapınca ben. Ben bunu yapınca balığa benziyorum. Millet çok güzel oluyor. Bu çok kırmızı gibi. Şunu alacağım. Ve şu şuralara aynen şöyle. Oo. Yapacağım onu, geliyorum bir saniye. <laughs> Bu arada mesela makyaj yapınca böyle yüzünüz pürüzlü mürüzlü falan oluyorsa abi kendinizi kötü hissetmeyin. Çünkü bu mesela Douyin make-up'ların çoğu çok pürüzsüz gözüküyor. Ama aslında bayağı yine pürüzlü oluyor. Çünkü cildimiz pürüzsüz değil mesela, yani gözeneklerimiz var, şeyimiz var. O yüzden sosyal medyada gördüğünüz şeylere inanmayın. Onlar genelde filtrelenmiş şeyler kullanıyorlar yani. Mesela makyajı yapıyor, sonra filtre geçiyorsun ve pürüzsüz gibi gözüküyor. Çok inanmayın onlara yani. Onu demek istiyorum. Aslında onda birazcık parıltı geçmek lazım. Ortadakini kullanacağım. Böyle ortaya. Böyle bir tane paletim var. Burada bir tane highlighter var. Ağzına s*** bunun. Parmağımla yapmaya karar verdim çünkü daha kolay oluyor. Eyeliner ve takma kirpik zamanı. Şimdi buradan bakarak eyeliner yapmak da zor abi. O yüzden buradan yapacağım. Bunların eyeliner'ı genelde daha böyle soft oluyor ama ben farla yapamadığım için direkt eyeliner'da şey yapacağım. Daha böyle e, aşağıya doğru eyeliner çektim çünkü daha masumdur ya. Kesin bu taraf yukarı doğru oldu. Lanet olsun, evet o taraf yukarı doğru olmuş. Fail. Ve silecek bir şeyim var mı yanımda? Su. İşin kötü tarafı abi. Bunu silince zaten altındakiler de çıkıyor. Nefret ediyorum o yüzden. Neyse şuraları şimdi birazcık daha böyle birleştireceğim, bir şey edeceğim. Şu yaptığım göz büyütme şeyini şöyle birleştiriyorum. Okey. Kirpiklerim burada. Ölüler şu an çünkü ben bunları kestim. Dün kestim hatta videoyu çekerken. Niye kestim? Çünkü daha uygun oluyordu kesince. Takma kirpiğimizi aldık, tamam mı? Ee, bunu böyle sürüyoruz. on beş yirmi saniye bekleyin. Burada göz kalemi sürmeyi unuttum. Neyse göz kalemi.
Tata. Bakın bu tarafı yaptım. Oh, gitme. Dayan asker. Dayan. Tamam, diğer tarafı yapacağım şimdi.
Pow.
Şimdi dudak için hmm, rujum yok benim, tamam mı? Tintle yapacağım. Çünkü neden olmasın. Önce şuraya sürüyoruz. Aa, şeye benzedim. Betty Boop. Şuraya, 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 şuraya concealer sürüyoruz. Sonra peçeteyle bunu siliyoruz. Bu tint olduğu için ruj değil bu. O yüzden niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Lip oil. Tamam. Sanırım bitti. Bu Douyin make-up falan değil, tamam mı? Ben tamamen... Mesela gözüm bence o kadar büyük durmuyor. Ama fail olduysak bile en azından denedik, tamam mı? Saçımı başımı düzeltip geleceğim bu arada. Bekleyin bir saniye.
Ne?
Yani um, Douyin make-up olmadı bu, tamam mı? Yani eğri oturup doğru konuşalım, olmadı. Şöyle daha gün ışığına doğru döneyim. Ama bence o kadar da kötü değil. Bakın, bakın. Cildime bakın. Ben beğendim ya. Ama bu kadar lazım mı? Hani bu kadara gerek var mı? Bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Bu kadara gerek olduğunu da düşünmüyorum. Bakın ters ışıkta. Oh. Ama dışarıdan gelen gün ışığında. Neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle saçma bir video oldu işte. Ecemen'le makyaj yüz bir. Denememi istediğiniz başka tip makyajlar varsa, Gaeru muydu ne? Öyle mesela. Ee, yazabilirsiniz aşağıya yorumlara. O, o zaman <laughs> görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Oh. Oh hell no. Egyo no.